Herkese merhaba bişinleri. Bugün sizlerle beraber zehirli jelibon oynuyoruz.
Evet.
Ve iki tane daha video çekeceğiz. Bilmiyoruz. Söyleyeyim mi? Ne?
Söyleme, söyleme.
Spoiler. Spoil. Ne?
Spoiler.
Spoiler olmasın.
Şimdi iki tane jelibon seçeceğiz.
Evet.
Birini o, birini ben.
Ama bir şey diyeceğim. Bunlar çok tatlı buketler.
Dur.
Bu ne?
Sonra
Bu?
zehirli jelibonu yiyen kaybedecek.
Bu herhalde gazoz. Şöyle.
Hayır, o bira.
Bir on.
İşte bir şey birası.
Neyse.
Evet. Önce
İlk önce taş kağıt makas yapalım. <laughs> Taş kağıt makas.
<laughs> kapatalım gözlerimizi.
Kapatıyorum. Anne sen.
Arkana dön bence.
Tamam.
Şimdi seçiyorum arkadaşlar.
Allah bu erkek nasıl bak.
Ne seçsem, ne seçsem. Bakın şunu seçiyorum.
Anne ilk tur oynayalım mı?
Tamam mı? Bakın şuraya koydum. Şurada. Tamam, ben seçtim. Gözümü kapatıyorum.
Sen de kapat.
Yakından da göster.
Seçtim. Seçtim. Tamam bekle.
Koydun mu?
Bekle. Koydum. Tamam. Bunu düzeltiyorum. Gel. Bak.
Evet.
İlk önce kim başlasın?
Önce ben başlayayım arkadaşlar.
Tamam.
Ay, iyi ki nereye yenilirmişim.
Aynı şeyi de seçmiş olabiliriz.
Olabiliriz. Bence seçmedik ama.
Bilmiyoruz.
Şunu alıyorum.
Hayır. Bunu alıyorum.
Acele etme. Tamam, değil.
Koy çok güzel. Hadi.
Bu şey Harry Potter'ın serisini almıştık.
Evet ama bunlar şey.
Hı hı. Hı
Neydi?
hı.
Bunlar? Evet.
Hermione var. Konuşan şapka.
Bunlar Hermione serisi.
Hermione'nin kedisi.
Evet. Bu Hermione'nin jelibonu.
Hı hı.
Sonra şey de var. Hermione, Harry Potter bir de şey var.
9 3 çeyrek tabelası.
Neydi?
Bu ne?
Diğer adamın adı neydi ya?
Ron.
He, Ron var. Ama biz şey seçtik. Hadi sıra sende.
Sıra bende mi?
Evet.
Şunu alıyorum.
Hayır.
Bu ne ya acaba? Şapkaya benziyor mu değil? Neyse.
Evet bence.
Değil.
<laughs> Bunu ben bitireyim.
Ama ben bu kadar jelibon yiyen bir insan değilim ya. Yani yiyorum da.
Yeme buraya koy, buraya koy. Yemek zorunda değilsin.
Tamam.
Evet. Evet.
İyi düşün.
Hadi ben yedim ya bunu.
Ha, bir tek bende. Hmm, şu diyorum.
Değil.
<laughs> İyi düşün.
Bu diyorum.
Değil.
Ah.
Çok korkuyorum.
Sana bakmayacağım. Hadi.
Şu diyorum.
Hayır. Bu diyorum.
Değil.
<laughs> Değil.
Ya. Bir tane yiyelim arada ya. Bir de çabucak biter yoksa.
Tamam. Ben şimdi yiyeyim.
Bende mi sıra? Hı?
Bilmiyorum. Sen de miydi?
Ben de. Sen aldın en son.
Hı.
Bakalım. Şu diyorum.
Hayır.
Hı?
Bu diyorum.
Değil. <laughs>
Şu beyazları almamışsındır inşallah.
Bilemem. Şu diyorum.
Yeah!
Ya gerçekten mi? Bu muydu?
Evet.
Ya.
Bir tane daha tur oynayalım mı? Hadi bir kez daha.
Benimki hangisiydi? Tahmin etmeye çalış.
Bu.
Hayır.
Bu.
Evet. <laughs>
İkimiz de şu şeyden seçmiş.
Tamam, son tur arkadaşlar.
Bu son tur.
Çabuk bitti ya.
Bu sefer ilk ben.
Tamam.
Kapa kapa kapa. Dön, ben sana inanmıyorum.
Hayır, gözlerim kapalı. Öyle olsaydı seçmezdim herhalde zehirli jelibonu. Seçtin mi?
Bekle.
Ay ben su da içeceğim.
Bekle.
Çok yandım. Ama hadi.
Tamam. Tamam. Sen su al. Yok ben alayım. Ben sana alayım.
Şimdi ben seçiyorum. Ya aynısını seçersek?
Vallahi bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum.
Ben vallahi nasıl alacağım? Şöyle yapayım.
Gözü kapattın mı? Bakma sakın.
Dur. Ben buradan su alıyorum anne.
Seçtim ben.
Anne su tamam.
Burada su var burada. Nereden su alıyorsun?
Nerede kız?
Sebinde var. Bana sebinden su doldur.
He.
Burada anneciğim. Bardak burada.
Aa, nerede var?
O kız oradaki bardak benim bardağım. Aa, öndeki bardağı görmüyor.
Aa,
Ah.
ay, soğuk mu koyayım sen?
Yarı yarıya.
Ben de içebilir miyim seninkinden?
İçersin. Biraz da soğuk su koy. Yeter o kadar yeter.
Yarı yarıya dedim.
Çabuk çabuk çabuk.
Tamam.
Sonra videomuzda yer kalmıyor. Telefonumda. Video yarıda kalıyor. Şu atlet işi zor. İçim yandı, iki tane jelibon yedim ya.
Ben 3 tane mi yedim? Ben de 2 tane yedim herhalde.
Seçtim.
Yok, ben bir tane yedim.
Önce sen başla. Bu sefer önce sen başla. Ay ilkinde bulurmuş. Değil.
Hayır, değil.
Yemeyeceğim ama. Çok tatlıydı.
Oo evet, oydu.
Ya hayır, yalan söylüyorsun. Videodan görürüm ama.
Bir dakika. Tamam neyse, videodan sonra bakarız.
Ama emin misin?
Çünkü bilmiyorum ama neyse devam edelim.
O zaman diğer yeşildir.
Sonra bakarız.
Baştan başlayalım. Orayı keseriz.
Tamam tamam, çünkü unuttum.
Arkadaş ya. Allah'ım tamam.
Unuttum ama.
Önce sen seç yine hadi.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Sıra bende arkadaşlar. Seçtim.
Ay inşallah aynısını seçmemişsinizdir.
Sen seçiyorsun ilk. Değil.
Yes. Değil. Oh.
Ben de şunu yiyeyim. Sen kolalı.
Ben niye bunu hem kola?
Aa, kolalı gerçekten. En sevdiğim jelibon.
Vallahi billahi.
Buldun mu yine?
<laughs>
Ya ama ya. Bunca arasından ben buluyorum yani onu.
Gerçekten.
Benimkisi hangisiydi? Yuh be. Evet. Yeter bu kadar jelibon. Vallahi ben
O zaman bu biraz kısa oldu.
Hı?
İki tur yapsak da kısa oldu bu arada.
Bence yeter arkadaşlar. Jelibon fazlası zararlı zaten. O zaman bu videoda bu kadar.
Evet.
Görüşmek üzere.
Diğer videomuzda görüşmek üzere. O zaman bye bye, kendinize çok iyi bakın.